Herkese selam, ben Numan. Bugün sizlerle birlikte Pets Go Update'inin yeni videosuyla karşınızdayım. Önceki videoda oyundaki bütün upgrade'leri aldık. Aslında bir tane kalmıştı ama zaten o çok önemli bir şey değildi abi. Daha zararımız olan bir şey olduğu için bunu almamıştım. Bugün ise abi oyunda bir gün boyunca balık tutmaya A F K bırakacağız. Ve bunu oyundaki daha iyi bir oltayla yapacağım. Ve çıkanları hep birlikte açacağız abi. O zaman hiç lafı uzatmadan başlayalım. Ama başlamadan söylemişim. Her zaman gibi eğer bu video on bin like gelirse yine aranızdan birilerine hediye huge vereceğim. Yapmak isterseniz çok basit. Abone olup bildirim açmadıysanız bunları yapmayı unutmayın. Ve videoya like atıp yorumlar kısmına video ile alakalı yorum yapıp sonra da kendi Roblox ismini yazan bir arkadaşımıza on bin like geçtiği zaman bu video bir huge yollayacağım. Ve tabii ki de her zamanki gibi bana hediye kısmına hediye gönderen herkese çok ama çok teşekkürler. Gerçekten kesene bereket, çok sağ olun. Buradaki herkesin ismini şöyle göstermeye çalışayım. Hepinize çok teşekkür ediyorum. Bayağı bir arkadaşımız şans getirmesi için bir şeyler yollamış, sağ olun. Bugün birazcık belki God Potion'da açarız. Ve o... O huge gelmiş. Aa, Mert Azer. Adam huge atmış. Eyvallah. Ve bir şey fark ettim abi. Bu limited muhabbeti neymiş aslında biliyor musunuz? Artık oyunda bu iki petten yeni gelen bu iki huge'den sadece on bin tane olacak ve daha çıkmayacakmış. Hatta bu huge dragon'dan da gördüm abi, toplamda yedi bin beş yüz tane çıkıp daha çıkmayacakmış sanırsam. Ben bunu yeni gördüm. Ben de bir tane aslında huge cat ve huge dog var ha. Bunlar demek ki değerlenecek abi. Baksana zaten değer hemen bir yükselmeye başlamış şimdiden. Yani daha fazla artık huge cat ve huge dog çıkartamayacakmışız abi. İlginç mantık. Ve evet abi, Mehmet Pro da burada. Tamam güzel. Mehmet Pro'nun burada olması güzel. Şöyle takçını hediye etti. O zaman huge cat'e de takıp açılımlara artık başlayalım. Şimdi değil mi bu video abi aslında direkt olarak farklı bir oltayla yapacağız. Çünkü ben video başlamadan önce abi birazcık araştırdım ve üç milyonu buradaki Gold Fish Rod'u aldım. Hatta iki buçuk milyonu sanırsam. Çünkü değil mi bayağı bir uzun süre açacağımız için abi ne kadar iyi olta olursa o kadar iyi bizim için. Hatta bulabilirsem belki videonun ortalarına abi Diamond Fishing Rod da bulabiliriz. Aslında bunları bulmak için yapmamız gereken bu Secret Key ile gizemli yere gidip abi chest açmak. O gizemli yerin nerede olduğunu bilmiyorsunuz. Önceki videomu izleyebilirsiniz. Orada bulmuştuk. Ve hatta bir tane Secret Key açtık. Diyorum zaten şimdiden abi fiyatlar baya baya bir düşmeye başladı. O yüzden şu an çok fazla alışveriş yapasım yok. Sadece işte dediğim gibi olta aldım çünkü sabaha kadar A F K kalacağım. Adam on milyona Secret Key satıyor be. <laughs> Bunun olması zaten normal abi. O yüzden çok şey yapmayacağım. Sabaha karşı biz bunları bedavaya alırız abi. O zaman A F K kalmaya baştan başlayalım ama A F K kalmadan önce abi bir şans getirmesi için bir tane God Potion açmak istiyorum. Bakalım bayağıdır God Potion açmıyorum kardeşim. Neler gelecek? Belki huge gelse ne kadar güzel olur ve hadi bakalım ekranınız karardı. Direkt huge gelse o kadar mutlu olurum ki bu arada gerçekten. Yani hadi be. Hadi be oğlum ya. Belki düzeltmişlerdir huge'un mantığını. Hadi. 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 Yok be ama iyi geldi lan, yedi yüz yetmiş sekiz milyon. Bayağı iyi. Bende hiç olmayan bir petti. İyi iyi. Fena değil. <laughs> Yine büyük ihtimal abi videonun ilerleyen kısımları doğru açacağız. Ama artık A F K kalma zamanı. O zaman yarın görüşmek üzere abi. Ben bir gün boyunca burada olta atmaya başlayalım. Hadi bakalım. Şu an bambaşka bir zamandasınız ve oyunda abi herkes manyak gibi Huge Cat ve Huge Dog'un fiyatlarını arttırmaya başladığı için abi ben de ucuzdan bulmaya çalışıyorum. Daha yeni arttırdılar. Şu an belki farklı bir zamanda izliyor olabilirsiniz ama update yeni geldi şu an. Görüyor abi elli milyona falan satıyorlar. Ben de böyle on iki milyona falan bulursam diye dolaşıp almaya çalışıyorum. Hatta az önce bir tane on iki milyona aldım. Açıkçası değeri elli milyon olacağını sanmıyorum fakat gerçekten millet o kadar inanmış ki abi her türlü artacaktır. O yüzden ben alabildiğim kadar almaya çalışacağım. Baksana abi en ucuz otuz üç milyona buldum şimdi. Gerçekten millet bir tık çıldırmış abi. elli altmış milyondan aşağısını göremiyorsunuz artık. Yani bu kadar da abartmaya gerek yok. Tamam limited oldu on bin tane var yani bu betten şu an. <laughs> Betten.
Konuşamıyorum. Baksana abi yok. Bu fiyatlar ne, şaka mısınız arkadaşlar? Abartmayın tamam. Ya ben bu arada maksimum yirmi beş milyon falan olacağını sanıyorum. En fazla olur yani. Bence daha fazlası olmaz gibi, bilmiyorum. Olabilir bu arada, bir şey değil mi? <laughs> Yatırım tavsiyesi değil abi. Bana güvenmeyin sakın. Yemin ediyorum sözümü geri alıyorum abi. İnsan o kadar inanmış ki kırk elli milyon olduğuna. Şimdiden daha düşüğü yok yani. Vallahi bir tane bulabildiğime şükrediyorum şu an ha, on iki milyona. Sanırsam pes edeceğim abi. Daha fazla bulabileceğimi sanmıyorum. Bulursanız zaten haber veririm size. Ya şu otuz beş milyon bile şu an mantıklı gelmeye başladı o derece. Abi şu an iki tane pete yirmi beşer milyondan çok para verdim ama umarım kazıklanmayız. Kazıklanırsak en fazla iki tane God Potion kazıklanacağız. Aldım abi. Tekrardan selam. Aradan yaklaşık bir gün geçti ve tutabildiğim kadar balık tuttum. Gerçekten kaç bin milyon tane tuttum ben de bilmiyorum fakat gerçekten sonuçlar şaşırtıcı. Ve bu sırada da bayağı bir şey oldu yani, sadece balık tutmakla geçmedi açıkçası. Hatta dur bakayım buraya yüz binlik şey vermiş, dur bakayım. Hadi bir huge. <laughs> O kadar değildir yok. <laughs> Bu yeni bir tane görüp bayağı bir huge aldım. Özellikle de huge cat ve huge dog'lardan aldım. Çünkü abi bunlar limited olmuş ya. Artık on binden sonra daha çıkmayacağı için fiyatları görüp otuz milyonlara çıktı. Ben bir tanesini on iki milyona, diğer iki tanesini abi yirmi beşer milyona buldum. Yani zarara girmedim her türlü ama çok da fazla kar edemeyeceğim. Baksanıza abi bir günde fiyatlar neredeyse ilk katına çıktı. Diğer petler de arttı bu arada göz gibi. Yani aslında elmas tutmak pek mantıklı değilmiş abi. En mantıklı şey şu an huge tutmakmış ama sağlık olsun. Birazcık zarara girdik bundan. Ondan sonra abi Mehmet Pro geri geldi, evet. <laughs> Videonun başında bir de atmıştı sanki Mehmet Pro. İki kez mi geldi bilmiyorum. Neyse abi. Maalesef sizlere videoları hızlıca yetiştirebilmek için aynı anda iki tane falan video çekmem gerekiyor. O yüzden kusuruma bakmayın. Birazcık kafam karışabiliyor o yüzden. Neyse bunları geçelim abi. Asıl muhabbete gelelim. Şimdi dediğim gibi baya baya bir balık tuttum. Ve neler mi geldi? Hemen şöyle abi envanterimi gösterdiğim zaman aha da gelen her şey burada. kırk beş tane anahtarlık üstü olmuş burada. Bunlardan bazıları önceden vardı. Mesela iki tane en iyi sandıktan geldi sanmayın. Hiç gelmedi abi. Bunlar zaten önceden vardı. on dokuz tane Legendary de var ama bunların da hepsi önceden vardı. Yani hiç bunlardan gelmedi abi. Bu epic sandıklardan da yarısı falan yeni geldi. Diğerini tam hatırlamıyorum ama en kötü sandıktan sekiz yüz tane falan geldi. Bugün hepsini açacağız abi. Ve bakalım neler çıkartabileceğiz. Bunlara bakacağız. Videonun başında sonu arasında çok fazla fark olduğu için abi <laughs> maalesef hatırlamıyorum ama yine de hatırlatmış olayım sizlere. Dediğim gibi yine bu video on bin like gelirse aranızdan birine huge vereceğim. Yapmanız gereken diğer şeyleri de zaten ekrana yazmışımdır. Ayrıyeten de bundan sonraki videoda abi milyonlarca gem harcayıp oyundaki en iyi sandıklardan bir sürü açacağız. O yüzden yani like atmadıysanız atın kardeşim, daha ne yapayım ben sizler için. O zaman yavaştan abi ben şu açmaya başladım. Zaten bir sürü bir şey olduğu için sağ tarafta neler çıktığını görüyorsunuz ve burada açıkçası bayağı iyi şeyler çıkıyor bence abi. beş seviye potionlar falan çıkıyor. Oldukça güzel. Bakalım hiç böyle nadir bir sandık veya nadir bir tane yem falan gelecek mi? Şöyle burada beşli açsak ne oluyor? He, hızlı hızlı geliyor. onlu açsak ne oluyor? Yine hızlı hızlı geliyor. yirmi beşli açsak ne? <laughs> Bak anahtar parçası geldi abi. Güzel, dur şöyle yapalım da hem anahtar parçası gelince görmüş olalım ve elli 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 açıyorum abi ben ya. Aynen. Görüyorum şu an pıtır pıtır şeyler geldi ve aynı şeyler gelirse sanırsam daha az gözüküyormuş. Okey. Şu an hiç öyle güzel bir şeyler geldi söylenemez abi. Hızlı hızlı açıyorum ben. Yani zaten God Potion falan çıkamıyor diyebilirim ben değil mi bundan? Aynen. Bundan çıkabilecek en iyi şey abi anahtar parçasının üst kısmı. O yüzden olabildiğince hızlı açarsak iyi olur. Birer tane falan çıkıyor. Baksana abi elli tane açıyorum. Bir iki tane çıkıyor çıkarsa. Hop hepsini açtık şaka gibi. Ne oldu be? Bitti hepsi abi. Ve altmış iki tane anahtar parçasının üst kısmı oldu. Tanesi yüz kırk sekiz elmasmış. Vay be, zengin olduk.
<laughs> Bayağı da bir abi portakal mortakal geldi bu arada. Güzel. Baksana hala geliyor. <laughs> O zaman şimdi bir üstüne geçiyoruz ve dört yüz elli tane abi rare sandıklarını açacağız. Bunlardan iyi olarak abi kokteyl gelebiliyor ve anahtar parçasının üstü gelebiliyor. Yani çok da güzel şeyler gelmiyormuş abi bundan da. Bakın kokteyllerden yirmi altı tane var. Gelecek mi? Belki gelir, neden olmasın. Hemen şöyle atıyorum abi. Aç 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 aç. elli elli açıyorum valla. Bak bundan diğer sandıklardan da geldi bu arada abi. Bir kötü sandık geldi ama üstteki sandıklar zaten istese gelemeyeceği için abi yani şey yapmaya gerek yok onlara. <laughs> Ve şöyle baktığım zaman bir tane sanırsam kokteyl geldi. yirmi altı değil mi? Aynen, bir tane kokteyl gelmiş abi. Ya bunun güzel yanı ne bileyim Blazing Dice geliyor. Zibilyon tane abi beş seviye potionlar geliyor. Bunlar güzel oluyor yani. Bunlardan artık hiç ihtiyacımız kalmayacaktır büyük ihtimalle. O zaman bir üste geçiyoruz. Bu da epic sandıklar abi. Bunlar artık güzel şeyler gelebiliyor. Yalan yok. O yüzden biraz yavaş açmak istiyorum. Hadi bakalım abi. Şöyle şöyle açsak diyeceğim ama bundan da bir şey gelmiyor gibi. beşli açıyorum abi. Hadi bakalım. Yine gelmedi. Bir daha beşli açıyorum. Yine yok. onlu. Abi şaka gibi hiçbir şey gelmiyor. yirmi beşli. Yok abi. Yani tamam bir şeyler çıkıyor ama gerçekten bunlar açıkçası çok da önemli şeyler değil abi ve evet harbiden de çok da önemli şeyler çıkmadı galiba ya. Evet. İki tane kokteyl falan geldi abi. Güzel de yani. O zaman yirmi tane Legendary açmaya başlıyoruz. Hazır mısınız abi? Bundan artık bir şeyler gelsin lütfen ya. Hadi be abi. Ya bir sürü meyve çıkıyor. Gerçekten bu kadar meyveye hiç ihtiyacım yok ama kokteyl geldi abi bir tane. Bunu yavaş yavaş açıyorum zaten çok fazla olmadı iş ama. Abi yok. Bu da çok kötü. Harbiden bu da çok kötü be. Ya birazcık mesela Legendary Fish Bait geldi abi. Ama pek bir şey yarayacak şeyler değil. Bakın en nadirini açıyoruz abi. Hazır mısınız? Belki bundan bir şey gelir. Hadi abi. Yani işime yarayacak şeyler gelmedi. İşime yarayacak şeyler gelmedi ama iki tane yem geldi için abi. Yemlerle birlikte iki tane daha alabiliriz demek oluyor bu. Hemen şöyle iki tane alalım o zaman. <laughs> Bu arada ben normal oltayla da açmıyorum abi. Gördün mü? Altın oltayla alıyorum bunları. Ona rağmen güzel şeyler gelmedi. Vallahi ilginç. Ve ilk kez buraya Legendary Bait geldiğini görüyorum be. Mağazaya ilk kez gelmiş vallahi. <laughs> Şansa bak. Hemen şöyle iki tane daha açıyorum abi. Ve yani Shiny Pineapple falan geliyor. Bayağı iş yapan şeyler ama artık bunların büyük ihtimal bir değeri kalmadığı için mantıklı değil mi bilmiyorum ya. Yani bir tık cırt abi gerçekten. Benim bildiğim kadarıyla zaten abi anahtar parçasının üst kısmı bu kırılabilen şeylerden geliyormuş anladığım kadarıyla. Mesela bakalım gelecek mi? Bak şu mavi kesin ondan ha. İzle. Gel, gel gelmedi. <laughs> En azından söylenenler öyle abi. O üst taraf sadece buralardan geliyormuş. Kırdığımız şeylerden geliyormuş ama gör bu gelmedi bana. İlginç. Ve evet abi maalesef ki çok da beklenenler olmadı. Fakat bir sonraki videoda sizlere söz veriyorum. Alabildiğimce Secret Key almaya çalışacağım ve bunlarla abi buradaki kasayı açacağız bayağı bir sizlerle. Ve neler çıkacağına hep birlikte bakacağız. Hatta sadece Secret Key değil, oyundaki en iyi sandıkların hepsini bulacağım abi. Siz sadece bu videoya like atmayı, abone olup benim açmayı bunları yapmayı unutmazsanız beni gerçekten çok sevinirsiniz. O zaman yavaştan videonun sonuna gelelim. Kendinize çok iyi bakın. Hoşçakalın. Sağlıcakla kalın. Abi ben bu kadar iksiri ne yapacağım?